Zaten yeteri kadar sıkıntımız var.
Hiçbir şey için üzme kendini demişti. Ben Deniz için söylüyor sanmıştım. Meğer buymuş. Nasıl yaptı bunu ya? Nasıl bırakıp gitti Bilal abiyi? Yeni bir hayat kurmuşlardı birlikte. Birlikte çalışıyorlardı. Deva'yı birlikte büyütüyorlardı.
Demek ki demek ki olmamış kuzum. Yapamamışlar beraber.
Olmadı deyip kaçmak var mı öyle?
Yani peki burada kalsaydı, yani sevmediği bir adamla yaşamaya devam etseydi daha mı iyiydi? Ha? Yani Deva'nın babasıyla birlikte olmak istemesinin nesi yanlış?
Efe, ya bilmiyormuş gibi konuşma. Ablamla Murat amcanın ilişkisi en başından beri yanlıştı. Ya bana bir tane doğru şey göstersene.
Deva?
O sayılmaz. Ya sen babamı duymadın tabii. Benim Canan diye bir kızım yok artık dedi. Annem duyarsa kahrından ölür.
Ya Deniz'e haber versek mi acaba?
Yani nasıl haber vereceğiz ki? Ne adresini, ne telefonunu, hiçbir şeyini bilmiyoruz.
Doğru ya. Ah birader ah. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel elbiseleri. Gidelim zabıta amcalara. Onlar da kırsın mühürleri. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Alo.
Evlat, Alp ben, hatırladın mı?
O Alp Bey, hatırlamaz mıyım? Hatta önünüzde saygıyla eğiliyorum.
İyi ediyorsun evlat. Ne oldu bizim yemek işi, hani gelecektin konuşacaktık?
Ben yani rahatsız etmeyeyim diye sizden haber bekledim Alp Bey.
Olur mu oğlum, gel dedim ya ben.
Tamam, ben bugün rahatsız edeyim o zaman sizi.
Tamam, bekliyorum hadi.
Oldu, iyi günler. Allah'ım ne kadar güzel ya. Efe kaygısız tam gaz gidiyor arkadaşım. Bir engel geliyor, hop üstünden atlıyorum. Bir engel, vıcık yanından kayıyorum. Finişe hızla yaklaşıyorum. Her şey çok güzel olacak.
Annemin hiçbir şeyden haberi yok. Anlamıyorum babamı. Madem biliyor niye saklıyor annemden?
Üzmemek için söylememiştir Aslı'cığım.
İyi de öğrenmeyecek mi nasıl olsa?
Eh, orası da öyle.
Yok. Yani ben söyleyeceğim bir şekilde anneme. Nasıl bilmiyorum ama artık bir şeyleri saklamaktan çok yoruldum.
Aslıcığım kendini nasıl iyi hissedeceksen öyle yap.
Nasıl yaptı bunu ya? Nasıl bırakıp gitti bizi?
Temelli gitmiş değil ki Canan abla. Yani ortalık biraz yatışsın, geri dönecektir.
Gelir değil mi?
Tabii gelir.
Su.
Hı.
Deniz'e nasıl ulaşabiliriz? Yani bir fikrin var mı?
Hayrola?
Yok yani. Haber vermek için.
Ee, vallahi ben e-mail attım birkaç tane ama cevap vermedi. İstersen bir de sen dene. Belki sana cevap verir.
Neyse. Ben artık çıkayım. Hem derse yetişeceğim. Ee, Su, benim telefonumu gördün mü ya?
Yo. Allah Allah.
Ya bir çaldırsana beni.
Tamam.
Alo Aslı'cığım, Gönül ben.
Aa Gönül abla merhaba, Su ben.
Su, sen misin?
Alo hocam, nasılsınız?
Aa, iyiyim Aslı'cığım, günaydın. Ee, ya dün kurs çıkışında unutmuşsun telefonunu. Ben de son dakika fark edince aldım yanıma.
İyi yapmışsınız hocam.
Ee, okuldayım. Gel al buradan istiyorsan. Ya da ben akşam getirebilirim de yani. Nasıl istersen.
Ee, ya aslında siz getirirseniz daha iyi olur. Ben okuldan çıkınca direkt kliniğe geçeceğim de.
Olur, uğrarım tabii.
Zahmet olacak ama.
Yok Aslı'cığım ya, ne zahmeti. Sen adresini ver bana.
Lan bu ne biçim meretmiş, bir türlü açılmıyor ya, Allah Allah.
Bırak ben hallederim.
Yo abicim yo, olmaz. Ben iki gündür bu anı bekliyorum özellikle, çok affedersin. Sermet.
Söyle usta.
Neşter.
Ne?
Sen anlayana kadar oğlum bıçak bıçak ver.
Ha öyle desene abi.
Ver bakayım, aferin. Evet. Vatana, millete hayırlı olması dileğiyle. Bismillah.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim abicim, sağ ol.
Bir dahaki sefere vergi levhasını asmayı unutmayın.
Hiç merak etmeyin abicim. Bundan sonra kontrollerde bizzat ben bulunacağım. Hiç merak etmeyin.
Hadi geçmiş olsun.
Eyvallah. Al bakayım bunları. Eyvallah.
Oh dükkanım benim ya. Evet. Geri döndük. Şimdi. Sermet.
Buyur usta.
Şimdi oğlum bak. Gidiyorsun bakkala, tamam mı? Deterjan, meterjan ne buluyorsan alıyorsun. Temizlik yapacağız.
Usta her yer temiz zaten.
Oğlum ne diyorsam onu yap. Hadi hadi hadi. Tüh. Deniz olan kaçırdın şamatayı yine. Ama merak etme, hallettik.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.